X ve Y düzlem aynaları önüne K cismi konulmuştur. Buna göre numar- numaralandırılmış görüntülerin hangisi K cisminin X ve Y aynalarında oluşan görüntülerinden olamaz? Şimdi K cisminin X aynasındaki görüntüsü, bakın dik indiğiniz zaman ikide oluşur. Aynı şekilde Y aynasına dik indiğiniz zaman üçte oluşur. iki ve üç X ve Y aynalarındaki direkt görüntüleridir. Peki X, e, K cisminden X aynasına ışın gönderdiğimiz zaman Y'ye ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Ulaşıyorsa iki görüntüsünün Y aynasında görüntüsü oluşur. Bakın dik indiğiniz zaman üç birim, üç birim. Evet, bu da yine X aynasındaki görüntünün Y aynasındaki görüntüsüdür. Peki e, Y aynasına ışın gönderdiğiniz zaman X aynasına ulaşıyor mu? Ulaşıyor. Dolayısıyla üç noktasında oluşan cismin e, X aynasında görüntüsü oluşacak. Bakın dik indiğinizde bir bölgesinde görüntü oluşur. E, bu durumda beş e, görüntü olarak oluşmayacaktır. Doğru cevap E seçeneği olur.